Hepinize merhaba arkadaşlar. Mango Pink kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Roblox'ta öğretmeni kızdırma oyunu oynuyoruz.
okuldayız yani. Arkadaşlar oyuna şöyle bir güncelleme gelmiş. Oyun Türkçe olmuş. Ama öğretmenin dedikleri niye hala İngilizce?
Mango.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Sen buradaki öğrenci olacaksın. Zaten sen olsun, ben de öğretmen olacağım.
Evet. Öyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Şimdi video başlasın.
Evet. Hadi başlasın. Of ya. Ne zaman teneffüs olacak?
Kızım, öğrencim. Mango isim.
Bu da Baba oyunda hayranım diyor ya. Baba oyunda. İlk defa Baba oyundan hayranım gördüm. Üf, hiç kimse.
Kızım, öğrencim. Öğrencim kızım.
Efendim.
Bugün hiç teneffüs yapmıyoruz. Her gün ödev yapıyoruz.
Ya öf öğretmenim ya. Hiç kimse tarafından yazılmadı. Aa, burada da bilmem ne yazıyor ya. Of. Of ya. Öğretmenim çok tuvaletim geldi.
Hayır, gidemezsin. Gidemezsin kızım, gidemezsin.
Öğretmenim ama.
Gidemezsin.
Öğretmenim bir sürü partisi yapıyor, ona kız bari.
Dur oğlum, dur dur Muhammed dur.
Muhammed.
Muhammed dur. Muhammed oğlum.
Nerede biliyorsun ya onun Muhammed olduğunu?
Bilirim ben çocuklarımın ismini.
Of. Öğretmenim nasıl birisiniz?
Mango yerine otur hemen. Kafamda zıplama.
Ne yapayım, zıplarım.
Mango kafamda zıplayamazsın.
Ah.
Bakın işte öyle atarım.
Ya niye atıyorsun öğretmenim ya?
Atarım atarım öyle.
Şöyle uyusam benim öğretmen fark etmez.
Mango uyuma.
Öğretmenim ya, o kadar ders yapıyoruz ki uykum geldi ama.
Muhammed senin uyuduğunu söyledi. O seni görüyor tatlım Muhammed.
Ya saçma ama ya. Of.
Okumayacağım işte.
Okumazsan seni sınıftan atıyorum.
Ya. Tamam ya.
Git sınıfımızdan. Git.
Ya okuyorum. Aa, kitap gelmedi ya. Of. Heh. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman.
Mango!
Ya tamam. 2 artı 2 eşittir 16. 5 artı 5 eşittir.
Ne? 4 artı 4 16 mı?
Ya 2 artı 2 16 ya. Oha, az önce bomba mı patladı? Ay, 1 artı 1 eşittir 10.000 milyon. İşe
Ne? 1 artı 1 2 kızım. Sınıftan atılacaksın.
atma beni ya.
Bak yoksa o senin gökkuşağlı yerlerini keserim.
Ya gökkuşağı mı var benim ya?
Bak saçında.
Saçım gökkuşağı, pardon.
Oralarını keserim.
Ya oraları çok zor yaptı annem ya. Of. O zaman ben de sana bakmam.
Kuaför.
Buraya bakarım.
Bana bak. Seni sınıftan atarım.
Allah aşkına ya. Bir kere yapayım ya. Bir kere.
Seni döveyim mi?
Dövme.
Bak o zaman dersini çalış. Bana bak.
Ya tamam, bakıyorum.
Ay benim de çok uykum geldi. Ben birazcık uyuyayım.
Midem.
Mango!
Ya öğretmenim ders çalışmaktan midem bulandı ya.
Mango ben birazcık öğretmenler odasına gidip uyuyacağım. Çocuklar siz de burada uslu uslu durun. Kızarım ha.
Öğretmenim hani Pamuk Prenses hikayesini anlatacaktın bize?
Aa, pardon. Bir varmış bir. Hampiş. Piş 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 piş.
Ya öğretmenim. Böylece.
Hampiş. Hampiş. Hampiş.
Öğretmenim benim çok tuvaletim geldi.
Git git kızım git git.
Geçti öğretmenim. Tamam geçti.
Ben ne dedim orada az önce? Gitme dedim. Gitme gitme kızım. Pardon pardon pardon.
Öğretmenim Pamuk Prensesi hikayesi.
Pardon kızım, okuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde. Pamuk Prenses elmayı yemiş ve bayılmış. Şimdi sen söyle Mango.
Ondan sonra Pamuk Prenses eleştirdi. Bir sürü kalp düşmüş ve canlanmış, canlanmış, canlanmış. Yeri tokat atmış. Sonra prens gelmiş, ne oluyor demiş.
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Lan sen ne diyorsun? Lan sen ne diyorsun?
Ya öyle yazıyor. O nerede yazıyor mu bakayım. Ha, burada yazıyormuş. Pardon.
Mango sınıftan atıldın.
Ne atılması?
Sınıftan atıldın. Mango öyle gülme bana.
Ya gülmüyorum öğretmenim ya. Bir anda boğazıma bir şey oldu. Üf.
Elif uyan sen de kızım. Sınava çalıştınız mı çocuklarım? Sınava.
Aa! Allah ne yapmasın. Sınava çalışmadım. Öğretmenim çalıştım.
Şimdi çocuklar. Şimdi 2 artı 2 kaç?
Öğretmenim öyle olmasın öyle. Öyle sessiz yapalım.
Tamam sessiz.
Bu ne? Allah! Oha!
Durun! Stop!
Tamam yapıyorum hemen ben sınavımı. Burada bir tane vardı not. Tamam hemen yazayım şimdi. Çık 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 çık.
Kızım Mango kopya mı yazıyor?
Yok öğretmenim.
Elif otur. Pizza partisi yapma.
Ya çık çık tabii. Ya okumayı bırakacağım. Ya dans ediyoruz ortada.
Ta ta ta! Dans etmeyi bırakın. Partiler dursun. Oh be. Beni dinliyorlar akıllı çocuklarım. Bir de Mango. Mango dinlemiyor.
Oha.
Durun. İskola miskola yok. Kusmak da yok. Geğirmek de yok. Pırtlamak da yok. Zorlamak da yok. Şiş yapmak da yok.
Ya öğretmenim her şey yasak ama burada ya. Tamam ya, kitabı okuyacağım.
Ruj da yasak. Makyaj malzemeleri de yasak. Zorlamak da yasak.
Ya öğretmenim ben makyaj yapmadım ama sıkıntı yapıştırdım yüzüme ama.
Konuşmak da yasak. Sıkıdır sıkıdır yapıştırmak da yasak.
Ya öğretmenim!
Göz kırpmak da yasak. Saçların rengarenk olması da yasak.
Ya öğretmenim ya. Bunun hepsi benim için ama bu
Gülmek yok.
Bak öğretmenim buradaki uyuyor ya arkada. Olur böyle kız.
Uyumak var ama mango için yok.
Ya öğretmenim!
<laughs> Ay beni gülme krizine getirdin.
Ya öğretmenim ya.
Kızım bak zaten hava kötü. Dışarıya hiç kimseye atamıyorum ama o hava yağmurlu olmasaydı seni ne güzel atardım be. Of be, seni ne güzel atamıyorum. Aslan keşke. Uyuma mango. Uyumak. <coughs>
Böyle güzel bir öğretmenimden ne güzel kurtuldum.
Rüya değil mango. Uyumak yasak.
Ya öğretmenim abi tek benim için yasak.
Evet. Bu arada dur, haberlerde bir şey yazıyor. Robo.
Öğretmenim ya okuma yazmanız yok sizin.
Dur. Pro Stars.
Brawl Stars'te.
Pro Zart
Zaten.
yasaklanmıştır. Bir de Roblox yasaklanmıştır. Ay Roblox.
Ya öğretmenim ya sizin okuma yazmanız yok.
<laughs> Bir de Roblox yasaklanmıştır. Öyle haberlerde yazıyor.
Öğretmenim ben Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars oynuyorum öğretmenim. Ben Roblox oynamıyorum. Roblox oynuyorum. Haberiniz olsun. Bu yüzden bir sorun yok.
Ya yavrum!
Siz de doğru söyleyin.
Yavrum ne dedin? Onu bağırarak bir söylemesen. Arkadaşlar duyamaz.
Siz de doğru söyleyin o zaman dedim öğretmenim.
Bu sefer öğretmeni bağırarak konuşmak yasak.
Of!
Öğretmeni bağırarak konuşmak yasak bu arada.
Öğretmenim delireceğim.
Of, hiçbir şey yapamıyorum lan.
Püh sana pü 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 sana.
Lan hiçbir şey basamıyorum.
Oh, ben çünkü senin telefonunu kırmıştım, bir de bozmuştum Mango.
Ya.
Zil çaldı çocuklar.
Aa, delirdim.
Sadece Mango çıkamaz.
Ya öğretmenim ama bu eve gitme teneffüsü.
Sen gidemezsin çocuğum. Sen sınavlara çalış.
Ya. Of.